Arkadaşlar bugünden itibaren yayınlara başladım. Düzenli yayın yapacağım. Arkadaşlar yani YouTube'a da düşeceğim. Bir sürü ekipman ısmarlayacağım. Bugün babamla ekipman ısmarlayacağız. Hepsi burada da bir tane ekipman gördük. 350 lira arkadaşlar toplamda. Işıklı klavye, Monster kulaklık, Monster mouse. Bir de bilgisayara yenilenmeyeceğim. Bilgisayar arkadaşlar şey olacak. Sıfırlayacağım bilgisayarı. Yani kanalımı falan her şeyi oraya kuracağım arkadaşlar. Yani artık bilgisayardan yayınlar gelecek. Hatta bugün uğraşacağım arkadaşlar. Uğraşabildiğim kadarıyla. Artık her gün Nona Live'de yayındayız. Bu sezon fazla yayın yapmayacağım. Yayın yapsam da az yaparım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 1-2 güne geliyor Boss Savaşı da. Canlı yayında ya da YouTube'da kasarım. Bilmiyorum nasıl kasacağımı. Arkadaşlar bilgisayardan yayın yapacağız. Her şey bilgisayardan olacak. Montajlamalar, kesmeler falan filan biçmeler. Öyle olacak arkadaşlar. 1000 abone özel 10 saat yayın yapmayı düşünüyorum. 1000 abone özel bakın. 1000 abonede 10 saat yayın yapacağım. Full korku gecesi yapacağız. Ne oldu ya? Ne ara ya kardeş? Ne yazıyor bu mal? Ne yazıyor bu ya? Ne kodu? Ne kodu? Boş yapmadan YBC'nin kulübünde. Kesin kesin. Kardeşim bana ne ya? Ya sikerim, tövbe estağfurullah, küfür ettirecek ya. Abi ben burada 2 milyonluk kanalın adamına kulübündeki adam ne diyor bana? Tövbe estağfurullah, küfür edeceğim ya. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi video genelde bu şekildeydi. Artık arkadaşlar düzgün videolar çekeceğim ve yayınlar yapacağım. Hatta bugün şimdi uğraşacağım. Koltuk falan ısmarlayacağım. Bir şeyler yapacağız işte arkadaşlar. Abone olmayanlar abone olsun. Like atmayı unutmayınız. Bay bay. Seviyorum sizleri. Görüşürüz.